Bir dakikalık saygı duruşuyla tüm şehitlerimize ruhları şad olsun.
Sayın Başkan, saygıdeğer meclis üyeleri, değerli basın mensupları, sevgili İzmirliler, değerli bürokratlar. Cumartesi günü meydana gelen terör olayıyla nereden gelirse gelsin, kimden gelirse gelsin, vatandaşlarımızın canına kasteden, birliğimize ve beraberliğimize kasteden bu menfur olayı AK Parti grubu adına, bütün arkadaşlarım adına şiddetle kınıyoruz. Bunun özel lanetliyoruz. Bu tür saldırıların birliğimize yönelik olduğunu, bir üst akıl işi olduğunu, hassas bir dönemden geçtiğimizi, her seçim döneminde buna benzer olayların geldiğini görüyoruz. Bunu şiddetle kınadığımızı belirtiriz. Siyaset dışı bir değerlendirmedir bu. Bunu üzüntülerimi, arkadaşlarım adına üzüntülerimi bir kez daha dile getiriyorum.
Teşekkür ederim. Biz de katılıyoruz. Başka söz almak isteyen arkadaşlar var. Buyurun Sayın Tahtakoğlu.
Sayın Başkan, değerli meclis üyesi arkadaşlarımız, değerli bürokratlar, nasıl söylenir bilemiyorum. Yani bu e, konuşurken tabii boğazlar düğümleniyor insanın. Terörün hangi taraftan gelirse gelsin, kime yapılırsa yapılsın, terör lanetlenecek bir hareket, bir olaydır. Bu vesileyle yani bunda, bundan dolayı ölen doksan yedi vatandaşımızı rahmetle, Allah rahmet eylesin. Yaralı arkadaşlarımızı Allah şifalar versin. Yakınlarına Allah sabır versin. Teşekkür ederim.
Buyurun Sayın Yücel.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, hepinizi Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına saygıyla selamlıyorum. Ankara'da meydana gelen bu haince, alçakça ve sinsice yapılan saldırı Sonucunda doksan yedi tane canımızı kaybettik. Bu e, terörün hiçbir şekilde siyaset konusu olamayacağını düşünüyoruz. Terörün siyaseti olmaz, terörün ideolojisi olmaz, terörün hiçbir şekilde mazereti ve bahanesi olmaz. Ben bu olayda hayatını kaybeden e, tüm yurttaşlarımıza Tanrı'dan rahmet, yakınlarına, ailelerine ve tüm Türk milletine başsağlığı ve sabır diliyorum.
Teşekkür ederim. Evet değerli arkadaşlar, geçen toplantı tutanağının maddi hata yapılıp yapılmadığını.
Arza ve talep ederiz. Soru bir. Menemen ilçesi Asarlı Koyundere beldesi arasındaki İncirlipınar Deresi son yağışlarda o bölgede ikamet eden hemşerilerimizin can ve mal kaybına yol açabileceği için bugüne kadar ne kadar metrekare kamulaştırma yapılmış, ne kadarlık bir bedel ödenmiştir? Ayrıca ödenen bu bedelin ne kadarı mal sahiplerince anlaşma yolu ile, ne kadarlık kısmı mahkeme yolu ile kamulaştırılmasına gidilmiştir? Çağlar Haspolat, Arif Kuran, Hakkı Durmaz, Bilal Doğan.
Evet değerli arkadaşlar, e, meclis üyelerimizden gelen önerinin e, gündeme zaten e, cevap vereceğimiz konular var.
Bu arkadaşlarımız yani orada da bir inceleme yaparsa memnun olurum başkanım.
Yani kültüre uzaklaştırılsın mı diyorsun?
Evet başkanım.
Anladım. Anladım. Bakalım.
Teşekkür ederim başkanım.
Evet arkadaşlar. Başka söz almak isteyen arkadaşımız. Söz almak isteyen arkadaşımız.